Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Simahum fi vucuhihim min etheris sucud. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Ma eserra abdun serireten illa elbesehullahu ridâeha in hayran fe hayrun ve in şerran fe şerrun. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderiyyü rahmetullah aleyh: Mestudi'a fi gaybis serair zahara fi şehadeti zavahir. Kıymetli kardeşlerim, en son hikmetinde Ataullah İskenderi kaddesallahu sırrahu men eşrakat bidayetuhu eşrakat nihayetuhu buyurmuştu. Yani bir yola çıkarken kimin yolun başında önü ve gönlü aydınlık olursa o insanın varacağı yer de aydınlık olur. Doğru yolda doğru yürüyen doğru neticeye varır demişti. İnsanın bir mümin olarak, bir kul olarak başta da sonda da tek gayesi ve hedefi olmalıdır ki o da bidayetin işrakı da nihayetin işrakı da önümüze hangi engeller ve maniler çıkarsa çıksın, hangi imtihanlar ve hangi imtihanın hangi sualleriyle karşılaşırsak karşılaşalım, bir mümin olarak vazgeçmeyeceğimiz tek şey Allah'ın rızasıdır. İşte bidayeti de nurlandıracak, parlak kılacak, nihayette de en parlak sonuca ulaştıracak olan kıymetli gaye Allah'ın rızasıdır. Birçoğumuz daha işin başındayken ya tarikat-ı aliyeye intisap ederken veyahut da ilme başlarken veya mezun olup icazet alıp da bir medresede tedrisata başladığımızda, ümmetin evlatlarıyla ilgilenmeye başladığımızda henüz dünyanın mihnetleriyle karşılaşmadan, dünyanın meşakkatleriyle tanışmadan, Evlenip çocuk sahibi olup çocuk patiğinin kaç lira olduğunu öğrenmeden önce, ekmeğin, şekerin veyahut da suyun faturasının ne olduğunu bilmeden önce yaptığımız işte sadece ve sadece Allah rızasına niyet ederiz. Ama sonra dünya evine girip dünyaya bulaştıkça, dünyaya karıştıkça, dünyanın mihnetleriyle tanıştıkça cilveleri karşısında işte o zorluklar elimize bulaşmaya başladığı zaman kalbimizin etkilenmeden aynı gayeye, aynı niyete sahip olması asıl mühim olan budur. Bir zengin yaşlanıp emeklilik devresine girince artık sakin bir hayat murad etmiş. İstemiş ki bir köyde bir ev yaptırayım, bundan sonra gürültüsüz, patırtısız bir hayat yaşayayım. Bir köyde sakin, nüfusu az bir köyde bir arsa almış. Bizzat kendi uğraşarak evini bitirmiş, eşyasını, ailesini oraya taşıdıktan sonra evinin bahçesinde sessiz bir ortamda bir yemek yiyip çay içmek istemiş. Fakat hiç beklemediği bir durumla karşı karşıya gelmiş. Bakmış ki köyün çobanı elinde kavalı ile beraber sürüleri otlatıyor. Sabahtan akşama kadar köyün çobanı sadece kaval çalıyor. Çaldığı kaval da bir şeye benzemiyor. Dinlenecek bir tarafı yok. Sadece insanı huzursuz ediyor, rahatsız ediyor, uykusunu ve hevesini kaçırıyor. Bu durumdayken köylünün koyunlarını, hayvanlarını güden o çobana kaval çalma dese belki gereksiz bir tartışmanın içerisine girecek. Ne yapayım, ne edeyim, kendince işi halledecek bir çözüm yolu arıyor. Ve sonunda şuna karar veriyor. Çobanın yanına gidiyor ve diyor ki, senin kaval çalman o kadar hoşuma gidiyor ki. Fakat bana uzaktasın. Çaldığın kavalın sesini rahat duyamıyorum. Acaba bana günde 2 saat ayırsan, evimin önünde ben olsam da olmasam da bu güzel kaval sesini bana dinletsen, ben de sana her gün buna karşılık 10 lira 20 lira bir ikramda bulunsam der, çobanla pazarlık eder. Çoban Daha önce bedava bütün gün kaval çalarken şimdi 2 saatine 20 lira almayı duyunca çok hoşuna gider. Bu onun için gerçekten karlı bir ticarettir. Alır kavalını, nasılsa koyunları da çok uzağında değil, günde 2 saat o adamın istediği şekilde evin önünde çalmaya başlar. Adam bir haftayı kah evinde kah başka yerde geçirir. Bir hafta 15 gün dolduktan sonra çobana der ki, benim istediğimi bir haftadır 15 gündür yerine getiriyorsun. Senden çok memnunum ama işlerim bozuldu. Bugünden sonra sana ödeme yapamayacağım. Acaba ücretsiz olarak çalmaya devam eder misin der. Çoban sinirlenir. Madem para vermeyeceksin, ben de sana kaval çalmam der, sürüsünü de alır, oradan uzaklaşır. Daha önce sabahtan akşama kadar bila bedel kaval çalan adam paranın tadını aldıktan sonra niyeti, gayreti, düşüncesi değişiverir. İşte insanoğlu da böyledir. Allah rızası için başladığı ibadetlerde eğer dünyaya bulaşmadan, dünyaya karışmadan, dünyada kaybolmadan yoluna devam edebilirse ki böyle olması için önüne çıkacak fırsatlar mutlaka olacaktır. O zaman bir gün gelir, Allah Celle Celaluhu ikramını keserse o zaman ben Allah rızası için yaptığım bu işi, bu mesleği, bu vazifeyi bundan sonra yapmıyorum deme yanlışına düşmez. Onun için Ataullah İskenderi bizim gözümüzü açmak adına men eşşakat bidayetuhu eşşakat nihayetuhu buyurmuştu. Şimdi ise bu hikmetinde mestüvdi'a fi gaybis serair. Ma o şey ki üstüvdi'a emanet olarak konulmuş fi gaybis serair. Gayb gizli demektir. Es-serair sırrın çoğuludur. İnsanların sırlarında yani batınlarında, içlerinde, kalplerinde kimsenin görmediği mahzenlerinde gizlenmiş neler varsa zahara fi şehadeti zavahir, bir gün gelir biraz çalkalandığı zaman, biraz kurcalandığı zaman, işler tersinde gitmeye, beklediğinin tersine gitmeye başladığı zaman o insanın içindeki bütün sırlar, görünmeyenler hangi ahlaka sahipse birer birer dışa dökülmeye başlar. Zahara fi şehadeti zevahir.
Onun için insan İslamiyet'te önce zahirini düzeltip şeriata uygun hale getirmeye çalışırken sadece zahirle iktifa etmesi bir yanılgıdır, bir eksikliktir. Çünkü zahirle iktifa ettiğimizde sadece dışımızı, sadece kıyafetimizi, sadece sakalımızı ve cübbemizi İslam'ın ve peygamberin sünnetine uygun hale getirip, ki bu çok mühim bir şeydir, özellikle böyle bir zamanda insanın zahirinin şeriata uygun olması, kıyafetinin Allah'ın istediğine uygun olması, etrafımızdaki insanların da bizi doğru yere konuşlandırmaları açısından çok mühim bir tercih, çok ciddi bir karar olmasına rağmen bunun sürekliliğini temin edebilmek için için de buna muvafık hale getirilmesi gerekir. İşte tarikat, işte zikrullah, işte rabıta, işte murakabe, işte feyiz bize burada lazım olmaktadır. Ta ki ehlullah'tan alacağımız feyiz, büyüklerden öğreneceğimiz, büyüklerden duyacağımız, onların gönlüne gelen güzelliklerin kalbimize aksetmesi sayesinde peygambere benzeyen suretimizle beraber içimiz de kalbimiz de Hazreti Resulullah'ın hissettiklerini hissetmeye başlasın. Bir şişe düşünün, bir sürahi düşünün. O dümdüz dururken konulduğu şekilde masanın üzerinde bulundurulduğu müddetçe içindeki dışarıya taşmaz. Ama siz ağzı açık olan bir şişeyi veya sürahiyi tersine çevirdiğiniz zaman içinde ne varsa dışarıya döküldüğünü görürsünüz. Hayat her zaman bizim istediğimiz surette karşımıza çıkmayacaktır. Hayat her zaman bize tebessüm etmeyecektir. Hatta sevdiklerimiz bile, kendileri için canımızı vermeye hazır olduğumuz yakınlarımız bile her zaman yüzümüze gülmezler. Ömür insana her zaman gülmez. Her zaman vermez. Bazen alır, bazen verir. Aldığı ve verdiği, güldüğü ve kızdığı, yaz ve kış olarak tecelli ettiği zamanlarda biz biraz çalkalanmış oluruz. İşte çalkalandığımız zaman içimizden dışarıya aksedenler, fikirlerimiz, düşüncelerimiz, ani durumlarda verdiğimiz tepkiler kesinlikle ve kesinlikle zahirimize uygun ve münasip olmalıdır. Mensup olduğumuz yola uygun ve münasip olmalıdır.
Yıllar önce Üstadım Mahmud Efendi Hazretlerinden nakledilmiş idi. Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahu ahirete irtihal edip ihvanı yetim bırakıp da Allah Celle Celaluhu'nun irci'i emrine kulak verdiği andan itibaren emanet Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerine intikal edince bazı insanlar, hırsına yenik düşenler, gafletine mağlup olanlar, üstadın geleceğinin ne olacağını bilemedikleri için, sırrı anlayamadıkları için, belki de hakikati anlamak istemediklerinden dolayı bir öfkeye kapılmışlar, bir hasede kapılmışlar. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri'nin aleyhine olmuş ve çok da konuşmuşlardı. Hatta bu meseleyi gereksiz sıkıntılara ve kavgalara vesile olacak hale bile taşımışlardı. Bazı insanların bu yolda ifsat edilmesine bile sebebiyet vermişlerdi. Davalarını bir müddet devam ettirmişler. Sonra bidayeti müşrik olanın nihayetinin de müşrik olduğunu kendi gözleriyle gördükten sonra bu Ahmet'in Mehmet'in bir tercihi olmadığını, belki Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerine Allah'ın aleni şekilde yardım ettiğini, sözünün tesir ettiğini, İslamiyet'in onun eliyle ve diliyle nasıl parladığını görünce gönüllerindeki iman onlara doğru şeyleri telkin etmeye başlamış, şeytanın sesine, vesvesesine kulak vermeyi bir kenara bırakıp hakikati anlamışlar. İnsanın er veya geç hakikati idrak edip yanlışlarından dönmesi de bir erdemdir. Hangimiz yanlış yapmayız ki? Hangimiz bazen biri iki görmeyiz ki? Hayata şaşı olarak baktığımız anlar olmamış mıdır? İşte o kardeşlerimizden birisi bir gün yıllardır devam ettiği husumetinden nedamet duymuş, pişmanlık duymuş, söyledikleri artık mızrak çuvala sığmayacak derecede artmış olmasına, keskin ve sivri olmasına rağmen yine de bu kapı merhamet kapısıdır. Bu kapı Yusuf kapısıdır. Bu kapı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kapısıdır. La tesribe aleykümül yevm sesini, cevabını alma ümidiyle üstadın huzuruna gelir. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri gibi. Kardeş kardeşin yanına geldiği zaman la tesribe aleykümül yevm, ne kadar kusur işlemiş olursa olsun Yusuf meşrepliler, Muhammed meşrepliler geçmişte olanların hepsini bir tebessümle, bir boyun büküklüğüyle unutuverirler.
Birer birer geçmişte yaptığı hatalarını anlatır. Efendim der, anlayamadım, yanlış yaptım ve hatta sizin aleyhinize çok konuştum, çok kötü sözler söyledim. Böyle deyince Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri, La tesribe aleykümül yevm. Bugün yapılan yanlışların başa kakılacağı gün değildir. Onların hepsi geçmişte kaldı. Onları zaman örttü. Zamanın örttüklerini ifşa etmeye gerek yok. Ama bilesin ki kardeşim, geçmişte ben en zor anlarda bile sizin ve beraberinizde olanların asla ve asla aleyhine konuşmadım demiştir. İşte bu ahlak, işte bu tavır, işte bu davranış Ataullah İskenderi'nin mestuvdi'a fi gaybis serair, İnsanların içinde bulunan sırlar, içinde görünmeyen hakikatler, zahara fi şehadeti zavahir, vakti geldiğinde nasıl toprağın altına gömülen bir tohum, yeşerme vakti geldiğinde topraktan başını çıkarıp kendini kabul ettiriyor, bir gül fidanı gibi herkese tebessüm ediyorsa, insanların da tarikat-ı aliyeye çalışarak elde ettikleri peygamber ahlakı bir gün en zor anlarında dışarıya taşma ihtiyacı bulunduğunda böyle taşıyor. Zahirini tasdik edecek şekilde batını da haykırıyor, batını da insanların özlediği güzel manzaraları önlerine koyuyor. Seneler önce Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri Beykoz sohbetinden dönerken rahmetli Hasbi Hoca da onun yanında oturuyor. Arka koltukta birlikte geliyorlar. Tam kırmızı ışıkta durdukları zamanda Üstadım Mahmud Efendi Hazretlerini sakalı, sarığı, cübbesiyle gören birisi eğilip arabanın camından ona çok ağır sözler söylüyor. O anda yeşil ışık yanıp hareket eden şoföre Hasbi Hoca dur diyor. Hemen sağa çek. Bu adamın söylediği sözleri mutlaka ona yedirmemiz lazım diyor ve şoförü arabayı durdurmaya teşvik ediyor. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri rahmetli Hasbi hocamıza diyor ki Molla Hasbi ne oldu diyor. O da diyor ki efendim duymadınız mı size söylediklerini? Duydum diyor. İşte ben bunların cevabını vereceğim deyince Üstad soruyor Hasbi Hoca'ya. O söylediklerini sana mı söyledi bana mı söyledi diyor. Size söyledi efendim deyince o zaman sen sus ben onu affettim diyor.
Ben onu affettim diyor. İşte en zor anlarda insanların dillerinden dökülenler, azalarından sadır olanlar o insanların iç alemlerinin, kalplerinin, ahlaklarının, kişiliklerinin, Allah'tan aldıklarının zahirlerine ne kadar muvafık olduğunu ortaya koyar. Nitekim denilmiş ki ma ve ma fike zahara ala fike ve ma fike, içinde ne varsa, kalbinde ne varsa bir gün çalkalandığın zaman, bir gün zorlandığın zaman zahara ala fike, içindekilerin hepsi ağzından teker teker kelimelere dökülür, teker teker ortaya çıkmaya başlar. Onun için biz evet İslamiyet'le tanıştığımız ilk andan itibaren hanım kardeşlerimiz çarşafına bürünüp zahirlerini Hazreti Fatıma validemize, Hazreti Hatice radıyallahu anhaya benzetirken bir taraftan da ahlaklarını, bir taraftan da gönül alemlerini, batınlarını tezkiye ederek yarın çarşafa söz getirecek, İslamiyet'e söz getirecek, hocalığı lekeleyecek, sarığı lekeleyecek, dervişliği lekeleyecek bir halin içerisinde bulunmamaya gayret göstermek gerekir. Rahmetli babam bizi medresede okurken sürekli ikaz eder, derdi ki, oğlum sizin sarığınız beyaz, onun için en ufak lekeniz kilometrelerce öteden fark edilir. Onun için siz dışarıdaki insanlar gibi değilsiniz. Sarığınız beyaz, mintanınız beyaz, bazen cübbeniz de beyaz. Öyleyse sizin hata yapma lüksünüz yok der rahmetli babam bizi hep böyle ikaz ederdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Ashabından birisi Muaviye bin Hide radıyallahu an ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den İslam'ı öğrenmek istediğinde diyor ki Mellezî ba'aseke bihi. Beni Allah gönderdi diyorsun ya Muhammed. Söyler misin Allah'ın seni kendisiyle gönderdiği şey nedir? Bana hiç olmazsa bunun ismini söyle dediğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki El İslamu İslam'dır diyor.
Hz. Muaviye soruyor. Femel İslam, İslam nedir? İslam'ı da bana anlat deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en tüsellime kalbeke lillah ve en tüveccihe vecheke lillah buyuruyor. Ey kardeşim, İslam'ı iki kelimeyle özetleyeyim istersen. İslam en tüsellime kalbeke lillah. Şu kalbini bütün dünya sevgilerinden kurtarıp, masiva köleliğinden kurtarıp kalbini Allah'a teslim etmendir. Kalbini Allah'a teslim etmendir. Ve en tüveccihe vecheke, yüzünü de çevirmendir. Lillahi, Allah'a çevirmendir. Yani Allah bizi nereden davet ediyorsa, nerede ve ne için davet ediyorsa, ya eyyühellezine amenü stecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'âkum limâ yuhyikum. Bizim hayatımız Allah'ın bizi davet ettiği yerdedir. Bizim ruhumuzun, latifelerimizin, zerrelerimizin dirilmesi, her şeyimizin ayağa kalkması ve kıyam etmesi Allah'ın bizi davet ettiği yerdedir. Daha önce de söylemiştim. Kocası vefat eden bir hanımı Allah Celle Celaluhu iddet beklemesi için kocasının evine davet ediyor. Eğer bir hanım kocası vefat ettikten sonra 4 ay 10 gün kocasının evinde dışarıya çıkmadan bekliyorsa o insan yüzünü Allah'ın davet ettiği yere çevirmiş demektir. Bir Müslüman genç ezanı duyduğu zaman hayyâle salah, hayyâlel felah dendiği zaman da bütün işlerini bırakıp da Allah'a icabet ediyorsa o insan yüzünü Allah'a çevirmiş demektir. Etrafımızda gıybet edilirken veya isyan edilirken ruhumuz daralıp hemen orayı terk ediyorsak biz kalbimizi Allah'a çevirmesini başardık demektir. Allah Celle Celaluhu zahirimizi şeriatın zahiriyle süslediğimiz gibi gönlümüzü de tarikatla, hakikatle mamur hale getirmeye bizleri muvaffak eylesin diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.